Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine fidan aldım, incir fidanı aldım. Markete gelmiş. Bu 4.99 arkadaşlar, euro. Lidl'a gelmiş bu arada. Şimdi hobi bahçeye geldim az önce. Burada biberlerimiz, soğanlarımız var. Böyle incir fidanlarım da var. Daha sonra inşallah gösteririm. Şimdi biraz saksı toprağa döküyorum. Çukuru açtım. Birazcık şöyle bahçe toprağını, saksı toprağını şey yapıyorum. Aslında birazcık daha kazılsa olabilir. İncir arsız oluyor. Çok kökleniyor. Bir de çok, yani 3-4 metre olabiliyor arkadaşlar. Onu hani pembek istemiyorum çok büyümesini. Hani biraz da altını sert bırakıyorum. Kökleri çok büyümesin. Şimdi hani büyüyebiliyor yine. Buranın toprağı şöyle düzelttim. Yavaş yavaş toprağını ekliyorum. Hemen toprağına ekliyorum. Şöyle. Bunun bir de leyfası var arkadaşlar. Biraz hangi çeşit? Bu Brown Turkey çeşidi. Hollanda'da bu çeşit güzel veriyor. Yani fena değil benim. Mesela bu da herhalde aynı çeşit. Bunlar da incirleri var. Bu da herhalde aynı çeşit. Bunlar incir veriyor. Brown Turkey çeşidi. Ama öbür çeşitlerden daha incir alamadım. Geçen sene şu üçünden, iki üçünden meyve aldı yani. Toplam birkaç tane incir oldu. Böyle. Toprağı hafif kireçli olabiliyor bu incirin. Hani birazcık kireçli olabiliyor. Kireç deniliyor herhalde. Yani basık değil de biraz şey. Yani pH şeyi 6 civarında veya biraz daha işte 6 civarında okuduğum kadarıyla böyle dikmiş oldum. Toprak kuru arkadaşlar. Hollanda'da da sıcak oluyor. Bu aralar biraz soğudu. Burada işte ıspanağım var. İncirim var. Bu da daha bir geniş ıspanak. Bunlar bu Türkiye'den geldi uçağına. Bunu Antalya'dan arabayla havalimanına getirdik. Oradan Türkiye'ye geldi. Hollanda'ya geldi. Burada dutlarımız var. Bir. Burada mesela dutlarımız var. Oluşuyor.
Dut ağaçları, ayvamız var. Ayva Hollanda'da güzel oluyor. Mesela şöyle. Çiçeklerini görüyorsunuz mu? Şöyle güzel güzel. Hem büyük ağaç değil. Kayısımız da var. İşte böyle ekiyorum. Bakalım. Çok şeye dikmeyin. Kenara dikmeyin. Ben yine kenara dikiyorum da. Hani çok da oraya dikmeyin kenara. Böyle güzel. Mısırlarımız var. İncir. Ondan sonra erikler de var. Bura fasulye. Böyle. Daha sonra çekeyim burayı güzelce. Armutun güzelliğine bakın arkadaşlar. Armut çok güzel veriyor. Aldi'nin fidanı bu herhalde. Aldi'de fidan. Bunlar güzel oluyor. Bu da Aldi'nin fidanı. Herhalde buydu. Şu muydu ki? Herhalde bu Aldi'nin. Bu. Bu herhalde. Mesela çiçek açmış. Bu birkaç hafta önce dikildi işte. Belki de bir iki ay oldu. Bir ay olmuştur da. 2 aya yakın hani bir şey. Erikler var. Böyle. Buraya üzüm diktim. Üzümler var. Bura bağ gibi oldu. Böyle. Çekirdeksiz üzüm. Seramızın içi çok güzel oldu. Mesela şu fidanları ben çiğitten, çekirdekten neydi? Tohumdan diktim. Serada çok güzel büyüdüler. Bura bizim fidanlarımız. Bunlar bahçeye dikilecek. İnşallah. Şu biberler neler. Bazılarını belki birine vereceğim. Patlıcanlar işte dikilecek. Artık bu hafta zamanı geldi. Hollanda'da 15 Mayıs ayının 15'i 16 tane don olmadığı sürece, çok soğuk olmadığı sürece artık zaten sıcalıyor yavaş yavaş. Bu haftadan sonra sıcak olur herhalde biraz. İşte bu haftadan sonra dikiliyor. Bu haftada 15'inden sonra dikiliyor. Böyle arkadaşlar. Şarjım bitmek üzere herhalde. Böyle böyle bahçemiz var. Palmiye ne. Oldu arkadaşlar. İnşallah yorum bırakırsınız. Güzel mi? Nasıl?